Şirin mi şirin bir kasabada, ormanlarla çevrili bir köyde, küçük bir çocuk ailesiyle birlikte yaşardı. Adı Deniz'di. Deniz ailesiyle mutlu bir hayat sürüyordu ve doğayla iç içe olmayı çok severdi. En çok da babasının onun için yaptığı rengarenk uçurtmasını uçurmayı. Onu uçururken hayallere dalar, mutluluktan içi içine sığmazdı. Her pazar babasıyla birlikte ormanda açık bir alanda, gökyüzünde süzülen uçurtmasını izler ve neşeli hayaller kurardı. Sonra onların gerçekleşmesini beklerdi. Bazen babası, uçurtmanın rüzgarla nasıl yükseldiğini, nasıl dengede tutulması gerektiğini anlatır ve Deniz de büyük bir dikkatle onu dinlerdi. Yine birlikte uçurtma uçurdukları bir gün, Deniz hayallere daldı. Tek başına uçurtmasını uçuruyor ve gökyüzünde saatlerce dengede duruşunu hayranlıkla izlerken babası geliyor ve ona sımsıkı sarılarak
Aferin Deniz. Kasabadaki en iyi uçurtma uçuran çocuk sensin.
diyor ve Deniz mutluluk içinde, kendinle gurur duyarak kocaman gülümsüyordu. Bu fikir, Deniz'in aklından hiç çıkmamış ve günlerce aynı hayali kurmuştu. Bu hayal onda cesarete dönüşmüş ve kendine her gün biraz daha inanmasını sağlamıştı. Babasının işe gitmesi gerektiği bir sabah, Deniz uçurtmasını alıp tek başına dışarı çıkmaya karar verdi. İçinde bir heyecan vardı. Bu sefer uçurtmasını yalnız uçuracak ve babasına da bunu başardığını gösterecekti.
Sadece birkaç dakikacık uçuracağım. Sonra da babama ne kadar iyi olduğumu gösterebilirim.
Dedi emin bir tavırla. Sonra uçurtmasını da alarak heyecanla evden ayrıldı. Hava güzeldi. Hafif bir rüzgar esiyordu. Deniz, her zaman uçurtma uçurdukları yere geldi ve kendinden çok emin bir şekilde uçurtmasını gökyüzüne bıraktı. Uçurtma yükseldikçe Deniz'in neşesi arttı.
Yapabiliyorum. Yaşasın. Biliyordum. Ne kadar da yükseğe çıkıyor. Babam şimdi görseydi gurur duyardı benimle.
Diye kendi kendine konuşurken birden, beklenmedik bir rüzgar esti ve uçurtmasının ipini elinden çekip aldı. Deniz, onu yakalamak için hızla koştu. Koştu ama uçurtma ağaçların arasına daldı ve gözden kayboldu.
Hayır, lütfen, lütfen geri gel.
Diye bağırdı Deniz. Ama uçurtma çoktan gözden kaybolmuştu. Bir süre uçurtmasını aradı ama hava karardıkça yollar birbirine benzemeye başladı. Şimdi nerede olduğunu bilmiyordu. Ormanın içinde yalnızdı ve kaybolmuştu. İçini korku kapladı. Gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı.
Anneciğim, babacığım, lütfen sesimi duyun.
Diye seslendi. Ama cevap yoktu. Tam o anda gökyüzünde bir yıldızın diğerlerinden daha parlak olduğunu fark etti. Gözyaşlarını silerek içinden
Keşke bir yol bulabilsem ve eve dönebilsem.
diye düşünürken bir ses duydu.
Merhaba Deniz.
Deniz sesin nereden geldiğini anlamaya çalışarak etrafına bakındı. Ama hiçbir şey göremedi.
Buradayım küçük dostum. Gökyüzüne doğru bak.
Dedi bir ses. Deniz başını gökyüzüne kaldırdı ve tam orada ışıl ışıl parlayan bir yıldızın ona gülümsediğini fark etti. Önce biraz korktu, sonra konuşmaya başladı.
Merhaba Yıldız. Yolumu kaybettim.
Diye başlayarak tüm başından geçenleri Yıldız'a bir bir anlattı. Yıldız ona,
Ailenden habersiz evden ayrılmamalıydın. Onlar biz büyürken bizi korurlar, başımıza bir şey gelmesini önlerler. Bu yüzden birlikte hareket etmemiz gerekir.
Dedikten sonra,
Sana yardım edeceğim küçük dostum ama öncesinde senden söz vermeni istiyorum. Ailenden habersiz bir daha evden uzaklaşmayacaksın. Söz veriyorum, artık çok dikkatli davranacağım.
Dedi küçük Deniz pişmanlıkla. Ve Yıldız ona evine doğru giden bir yol gösterdi ışığıyla.
İşte bu yolu takip et küçük dostum. Evini bulacaksın ve çok dikkatli ol.
Diyerek tüm yolu aydınlattı. Deniz,
Çok teşekkür ederim Yıldız. Her zaman sana verdiğim sözü tutacağım ve çok dikkatli olacağım.
Diyerek ışıkla aydınlanmış yolu takip etmeye başladı. İlerledikçe tanıdık gelen yerler olduğunu fark etti ve kendini güvende hissetmeye başlayınca biraz daha rahatladı. O sırada biraz uzaktan sesler duydu. Deniz, oğlum Deniz, bizi duyuyor musun oğlum? Sesler anne ve babasından geliyordu. Merakla saatlerdir onu arıyorlardı. Deniz seslere doğru koşmaya başladı.
Anneciğim, babacığım, buradayım.
Ailesi onu görünce hemen ona sarıldılar. Annesinin gözleri yaşlıydı. Babasının yüzü endişeliydi. Çok korktuk Deniz. Bir daha asla haber vermeden gitme, dedi annesi. Deniz başını öne eğerek içtenlikle cevap verdi.
Söz veriyorum. Bir daha sizden habersiz evden uzaklaşmayacağım. Bundan sonra dışarı çıkarken öncesinde size haber vereceğim.
Ailesinin gözleri sevgiyle parladı.
Yarın hep birlikte uçurtmamızı uçuralım. Ne dersin?
Dedi babası gülümseyerek. O günden sonra Deniz ailesiyle daha fazla vakit geçirdi. Sözünü tuttu. Uçurtmasını hep babasıyla birlikte uçurdu. Her gece gökyüzüne baktığında ona yol gösteren parlak yıldızı ve verdiği sözü yeniden hatırlayarak gülümsedi.